Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dokuzuncu sınıf ünitemiz olan maddenin halleri başlığında saf maddelerin hal değişim grafiklerini inceleyeceğiz. Son başlığımız, yeni üniteye geçeceğiz buradan sonra. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, biz maddenin hallerini görmüştük. Madde kendi içerisinde katı, sıvı, gaz olmak üzere üç formunda ve buna ekstra da e, plazma formu olarak görmüştük. En çok işleyeceğimiz formumuz bizim katı, sıvı, gaz formlarımız diyeceğiz. Hemen hatırlatmalarımızı yapalım. Şurası önemli arkadaşlar, ezberlemeniz lazım. Henüz ezberlemediyseniz bu kısımları ezberleyin. Diyeceğiz ki katı maddenin ısıtılarak, eğer ok işareti sağ tarafa gösteriliyorsa ısınmadan bu işlem gerçekleşmez arkadaşlar. Katı bir maddenin ne olduğunun bir önemi yok. Arkadaşlar hep aklınıza su geliyor burada. Yani buzu ısıtırsak diye geliyor. Fark etmez arkadaşlar. Ne olursa olsun katı bir maddenin ısıtılarak, ısı alarak diyebiliriz yani buraya. Isı alarak geçtiği forma, sıvı forma geçişine biz erime diyeceğiz. Bakın bunlar basit tanımlar ama ezberlememiz gereken tanımlar. Sıvının soğutularak, yani ısı vererek yazacak kitaplarda ısı vererek geriye dönmesine de biz donma işlemi diyeceğiz. Peki hocam, sıvının tekrar ısı alarak gaz fazına geçme işlemine ne diyeceğiz? Buharlaşma ve gaz fazından bir maddenin soğutularak, yani ısı vererek, ısı kaybederek geri dönmesine de yoğuşma diyeceğiz. Peki hocam, madde hiç sıvı faza uğramadan katıdan gaz faza doğrudan doğruya geçebilir mi dediğimizde şöyle demiştik. Bir maddenin sıvıya uğramadan katıdan gaza doğrudan geçme işlemine süblimleşme, gazdan katıya geri dönme işlemine ise arkadaşlar kırağılaşma ya da biz buna D süblimleşme de deriz. D süblimleşme yani geri anlamına geliyor. Süblimleşme de diyebiliriz. Peki bundan sonraki basamağımızda gaz formundan plazmaya nasıl geçiyorduk? Arkadaşlar yüksek enerji uyguladığımızda gaz formundan e, iyonlarına ayrılarak plazma formuna ulaşıyorduk. Plazma formu çok enerjisi yüksek ve tehlikeli formlardan biriydi. Geri gelmesi de bizim için deiyonizasyon olarak anlatılıyor. Şimdi devam edelim. Peki biz bunları işledikten sonra hal değişimi nasıl gerçekleşir diye baktığımız zaman hal değişimi bir maddenin ısıtıldığında, soğutulduğunda veya dış basınç etkisiyle gerçekleşebilir diyor. Yani siz bir maddeyi aldınız, buzu aldınız, ısıtırsanız erir ve hali değişmiş olur. Katı halden sıvı hale geçmiş olursunuz. Veya siz gittiniz mesela gene aynı şekilde suyu aldınız. Suyu bu sefer soğuttuğunuz zaman ne olur? Aynı durumda bu sefer donma işlemi gerçekleşecek ve buz tutmaya başlayacak. Bu buz olayı su için geçerlidir. Her madde buz tutar diye bir ifade yok. Donmuştur kabul edilir. Peki hocam dış basınç etkisiyle de bu işlemi yapabilir miyiz? Maddeye hal değiştirtebiliriz. Evet arkadaşlar, mesela suya Suyun dışarıdaki baskısını azaltırsanız, mesela içerisinde sıvı olsun, hatta su olsun fark etmez. Sıvınızın içerisindeki, yani üst kısmında bulunan baskıyı azaltırsanız, yani dışarıdaki baskıyı çekerseniz ortamdan, vakumla dışarıda etrafı diyelim fanusla kapatılı, kapatılı olsun. Siz gittiniz, içerisinde bulunan dış basıncı bir pompa yardımıyla dışarıdan çektiniz bunu. Üzerinde herhangi bir baskı olmazsa arkadaşlar sıvı niye bu formda dursun ki? Zaten zor duruyor. Herkesin istediği gibi o da gaz formuna hemen kaçış yapabilir. Dolayısıyla diyeceğiz ki hal değişimini etkileyen noktalardan biri de dış basınç diyeceğiz. Buz ısı alırsa suya dönüşür. Demiş ki basınç etkisiyle bana bir tane örnek ver. Mesela L P G'nin oluşumuna ne demiştik biz buna? Likit, petrol, gaz. Likit sıvı demişti arkadaşlar. Sıvılaştırılmış petrol gazı. Bunların içerisinde hangi gazlar var dediği zaman arkadaşlar propan ve bütan gazları bulunuyor demiştik. Bunun kodlamasını da derslerde şöyle öğretiyorum. Diyorum ki gazınızı nereden alıyorsunuz ya da benzininizi nereden alıyorsunuz? Evet, reklam yapalım. B P'den alıyoruz diyoruz. Arkadaşlar kodlamasını böyle yapıyoruz. Neden? Bütan ve propan gazlarının birleşimine L P G diyoruz. Gazı biz B P'den alıyoruz diyoruz. Yani ne yapıyoruz? Gaz tanecikleri demiştik ki gaz tanecikleri birbirinden çok uzakta. Siz buna baskı uygularsanız, yani zorla bunları sıkıştırırsanız arkadaşlar bu gaz tanecikleri yaklaşır birbirine. Yani sıvılaşmaya başlar. Dolayısıyla siz maddenin halini ısıtıp soğutup veya baskı etkisiyle değiştirebilirsiniz. Burada unutmamanız gereken kısımlardan birisi hal değişimi unutma, kimyasal değil yıldız at, fiziksel bir olaydır. Yani ne demek istiyorsun hocam? Mesela buz dediğin şey arkadaşlar H iki O'nun katı formudur. Isıtırsan suya dönüşür. Bak H iki O'nun sıvı formuna geçer. Bu fizikseldir. Bakın altındaki ifadeler değişiyorsa parantez içindeki ifadeler bu fizikseldir. Peki hocam bana kimyasal bir örnek ver dediği zaman şurada yazayım. Mesela kömürü aldın, yani karbon. Oksijenle yaktın. Yaktığında çıkan gaz karbondioksit. Bak bu kimyasal bir olay. Nereden anladın? Başka başka maddeler girmiş, başka bir madde çıkmış. Kömür katısıyla oksijen gazı girmiş, karbondioksit gazı çıkmış. Bambaşka bir olay demiştik. Kimyasal olaylarda yapı değişmeyecek diyeceğiz. Kimyasal değil burada, fiziksel olaylarda yapısı değişmez olacak. Fiziksel olaylarda yapısı değişmez diyeceğiz. Ve hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Classroom üzerindeki videolarımızı e, hafıza dolduğu için kaldırmaya başladık. Dolayısıyla videolarım e, YouTube Semih Balmuk kanalı üzerinde yüklü. Buradan videolarınıza, eski videolarınıza ulaşabilirsiniz. Devam edelim şimdi bu konuyla ilgili çok fazla yani konu anlatımı yok. Şu grafiği öncelikle ezberlememiz lazım. Hal değişimi olayları ile ilgili. bir.
Bu bir ısınma grafiğidir. Yani şuna baktığımız zaman arkadaşlar şuraya bir sıcaklık, şuraya da bir zaman yazabiliriz. Zaman geçtikçe bakıyorum maddenin sıcaklığı gittikçe artmaya başlamış. Bu bir ısınma grafiğidir. Öncelikle bunu bileceğiz. Bu bir ısınma grafiğidir. Neden? Zaman geçtikçe sıcaklık artmaya başlamış. Ve arkadaşlar bu grafik bir saf madde grafiğidir. Bakın saf ve saf olmayan madde grafiklerini birbirinden ayırt etmemiz lazım. Bu bir saf madde grafiğidir. Hocam nereden anlıyorsun? Çünkü şuradan biliyoruz. Grafik yukarı doğru çıkıyor, sonra direkt düz oluyor. Yukarı doğru çıkıyor, düz oluyor. Bu grafik saf madde grafiğidir. Şöyle bir şey derse, grafik yukarı doğru çıkıyor, bükülüyor, sonra bükülüyor. Bakın bükülmeler doğrudan olmuyor. Bu bir saf olmayan madde grafiğidir. Mesela karışım grafiğidir. Bu sorularda çok dikkat etmeniz lazım. Saf madde grafiği ile ilgili saf e, malzemelerde örnek verelim. Elementler ve bileşikler arkadaşlar saf maddedir. Bakın soruda element bileşik verebilir yani. Hemen başlayalım. İlk büküldüğü nokta erime noktası, ikinci büküldüğü nokta kaynama noktası. Bunları bileceğiz. Maddenin o zaman erime noktasından önceki formu e, katı formu, maddenin erime ile kaynama noktası arasındaki formunun sıvı formu, bakın tanecikler arasındaki boşluk artmış. Maddenin sıvı formundan sonraki halinin değiştirdiği noktalarda ise gaz formuna ulaşmış. Arkadaşlar düz çizgilerde madde karışık halde bulunur. Yatay çizgilerde şunlarda, yani şöyle yukarı doğru olan çizgilerde, eğimli olan çizgilerde madde tek formda bulunur. Katı form, sıvı form ve gaz formda bulunur. Hocam düzlüklerde nasıl bulunur? Katıyla arkadaşlar sıvı bir arada bulunur. Yani aşağıdaki yokuşla yukarıdaki yokuş birleşir düzlükte. Peki hocam yukarıda ne olur? Sıvı formuyla gaz formuydu burası. Şuraya sıvı, buraya da gaz yazarsak sıvı ile gazın birleştiği yerde burası olur. Şimdi bu özellikleri ezberlemeyeceğiz. Mantığımızı oturtacağız arkadaşlar. Bir kere sıcaklığa bakacağız. Sıcaklığın nasıl bir etkisi varmış? Şöyle getireyim yukarıya doğru. Evet, sıcaklık. Diğerlerini de inceleyeceğim tek tek. Birinci aralıkta, birinci aralığım benim şurası. Birinci aralıkta sıcaklık artar demiş. Evet bakıyorum, bakın. Sıcaklık artıyor, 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 artıyor. Ne zamana kadar? Erime noktasına gelene kadar sıcaklık artıyor. Peki erime noktasında tam şu aralıkta, ikinci aralıkta sıcaklık değişmiyor. Unutmayın, yıldız atın. Madde hal değiştirirken sıcaklık değişmez. Hal değiştirirken sıcaklık değişmez. O zaman saf maddelerde düz çizginin olduğu yeri görürsen hal değişiyordur diyeceksin. Hal değişiyor diyeceksin. Peki devam edelim.
Hocam gene yukarı doğru çıkıyor. Demek ki gene ısınıyor. Ve gene bir düzlük oldu. Demek ki madde ikinci kez hal değiştiriyor. Eğer arkadaşlar bakın yıldızlayabilirsiniz. Mesela size geldi, şurayı çizeyim. Bir grafik verdi. Düzlük yaptı ve bitirdi. Sana şu kadar bir grafik verdi ve dedi ki X maddesi. Bak bunu yıldızlı bir örnek. Bunu kitabınızda, defterinizde bulunsun. X maddesi dedi. Sana dedi ki bu erime noktasıdır. Bilemezsiniz arkadaşlar. Dedi ki kaynama noktasıdır. Bilemezsiniz. X maddesinin ne olduğunu söylemeden size verdiği tek bir hal değişimiyle maddenin ne olduğuna karar veremezsiniz. Bu sorunun başında şöyle demesi lazım. Mesela X sıvı maddesi. X'e sıvı dersen hocam burası sıvı, burası gazdır. Bak bunu diyebildin. Buraya dedi ki X katı maddesi dedi. O zaman katı sıvı dedin diyebildin. X maddesi derse unutma bunu arkadaşlar. X maddesi derse bunun ne olduğunu anlayamazsınız. O yüzden şuna dikkat edeceksin. Tek basamaklı grafikler risklidir. Kesinlikle sorusu soruyorsa çok dikkatli okumamız lazım. Peki gelelim hemen ikinci basamağımız, kinetik enerji nasıl değişir? Bir kere kinetik, bunun ayakkabısı da var biliyorsunuz hani e, marka olarak Kinetics ne yapıyor? Hareket, hareketler demek. Yani kinetik demek hareket eden. Peki hareket nasıl ortaya çıkacak? Arkadaşlar ileride öğreneceğiz ama kısaca söylersek kinetik enerjiyi arttıran tek faktörümüz var. Kimyada sıcaklık. Eğer siz sıcaklığınızı arttırırsanız kinetik enerji artar. Hocam sıcaklığın arttığı yerleri göster bana. Sıcaklık artar. Kinetik enerji artar. Sıcaklık artmaz. Kinetik enerji değişmez. Sıcaklık artar. Kinetik enerji artar. Sıcaklık artmazsa kinetik enerji değişmez. Çünkü kinetik enerji sıcaklıktan doğrudan doğruya etkileniyor. Peki hocam kinetik nerelerde? Bak şuralar kinetik, kinetik ve burası da kinetik enerjinin arttığı, buralarda ise kinetik enerjinin değişmediği, çünkü sıcaklığın değişmediği noktalar. Peki hocam devam et. Potansiyel enerji nedir? Fizikten öğrendik. Potansiyel enerji durgun hal enerjisiydi. Durduğu yerdeki enerji. Peki hocam nerede duruyor grafik? Bak grafik burada duruyor. Bu hale biz durgun hal enerjisi diyeceğiz. Peki hocam ne olur? Bak birinci aralık şurada. Demiş ki potansiyel enerji değişmez. Neden? Hareketli çünkü burada. Potansiyel enerji yapmıyor ki. Ben dururken enerji kazanıyorum. Nerede durdum? Bak burada. Potansiyel arttı. Zaten unutmayın. Kinetik varsa potansiyel yoktur. Potansiyel işte varsa kinetik yoktur. Birbirleriyle zıtlardı arkadaşlar bu hal değişim grafiklerinde. O zaman birbirlerini yazdıktan sonra devam edelim. Görünüm nasıl olacak? Şimdi görünüme baktığımız zaman arkadaşlar yokuşlarda, yokuşlarda tek formda oluyor dedik. Katı, sıvı, gaz. Yani tek tip bir görüntü var. Tek tip olayına bakın, homo aynı demekti zaten. Homojen bir görüntü var. Yani yokuşlarda tek tip görüntümüz var. Peki hocam şöyle alayım. Peki hocam dersek Şöyle. Ee, düzlüklerde nasıl olacak? Bak katı ve sıvı form ikisi bir arada bulunuyor burada. Katı erimeye başlıyor, erimeye başlıyor ama sıcaklık değişmiyor. Katı eriyor, eriyor, eriyor. Neye dönüşüyor? Tam şu noktadan itibaren yüzde doksan dokuz katı erimiştir. yüzde doksan dokuzu sıvıya dönmüştür. Çok az bir katı kalmıştır. O da döndüğü an tık sıcaklık yükselmeye başlar. Eğer sıcaklık yükseliyorsa kesinlikle hal değişmiştir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Homojen, heterojen, homojen kavramlarını da göstermiş olduk. Maddenin hali de katı, katı sıvı, sıvı, sıvı gaz ve gaz formu olarak gösterdik. Arkadaşlar bu tabloyu ezberlemeyeceğiniz, mantığınıza otursun diyeceğim. Hemen devam edelim. Aynı şekilde şöyle aşağı çekeyim. Aynı şekilde bu bir görür görmez neden? Hocam bu soğuma grafiği. Neden? Bak sıcaklık gittikçe düşmüş. Sıcaklık zaman dersek sıcaklık gittikçe düşmüş arkadaşlar. O zaman şu maddenin şu formuna hal değiştirdiği, bu formuna hal değiştirdiği, buralarda ise maddenin tek formda olduğunu göreceksin. Unutma, ne diyeceksin buraya? Hocam madde soğutulduğuna göre burası gaz formu, burası sıvı, bakın diğerinden farklı. Burası da bunun katı formu diyeceksin bu sefer. Çünkü burada donacak artık. Peki hocam buralarda ne var? Eğimleri toplarsan gaz artı sıvı düzlüklerde. Eğimleri toplarsan sıvı artı katı nerede? Düzlüklerde. Sıcaklığa bakıyorsun. Sıcaklık birinci aralıkta ne olmuş? Gittikçe azalmış. Burada değişmemiş. Devamında azalmış. Sıcaklık burada değişmemiş ve son durumda azalmış. Kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılı. Şöyle gösterelim. Kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılı dedik. Kinetik enerji bu sefer bakın sıcaklık yazalım. Sıcaklık artarsa artar, azalırsa azalır. Dolayısıyla sıcaklık azalırsa kinetik azalır. Değişmediği yerde değişmez. Ne diyeceğiz? Şuralar kinetik aralığı. Buralarda kinetikler gittikçe azalmış, azalmış, azalmış. Potansiyelin aralığı neresi? Durgun hal. Nerede duruyor? Buralarda. Bu da potansiyelin aralığı. Potansiyelin de gittikçe azaldığından bahsedeceğiz. Potansiyelle ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela e, potansiyel enerji biz ne dedik? M G H diyoruz, doğru mu? H yükseklik demekti. Katı form dip dibeydi. Bakın bu tanecikle bu tanecik arasında yükseklik farkı yok. İki tanecik arasında. Ama sıvıya geçersen bak yükseklik aralarındaki mesafe arttı. Gaz forma geçersen gittikçe arttı. Dolayısıyla şöyle bir şey diyebilir size. Hangi halde potansiyel daha fazladır? Gaz formda yükseklik birbirinden çok fazla olduğu için gaz formda potansiyel daha fazladır. Peki homojen heterojen görüş, görünümlerine bakarsak tek faz, tek faz, tek faz, tek görüntü, homo, homo, homo. Nerelerde hetero? Düzlüklerde karışım olduğu için hetero diyeceğiz ve konu anlatım kısmımız bitti.
Şimdi hemen çıkmış sorulara bakalım. iki bin on altı Y G S'de bir tane soru çıkmış. Demiş ki saf bir katının on beş derecede sıvı hale geçtiği. Bakın şimdi hemen bir bütün grafiklerle uğraşmamak için şöyle bir grafiğini kendim çizelim dedim. Şöyle bir grafiğimizi çizdik. Görünüyor mu? Şöyle ortalayalım. Evet. Saf bir katının madde katı formdaymış. on beş derecede sıvı hale geçtiği. Demek ki madde on beş derecede eriyor. Hemen şuraya yazalım. Şurası on beş santigrat derece olsun. Burası bunun için eridiği bir form. Ve elli beş derecede kaynadığı bilinmektedir. O zaman elli beş derecede kaynaması için ne olması lazım? İkinci bir kaynama noktası seçeceğiz. Bu da onun için elli beş derece olacak. Tamam. Sıcaklığı on derece olan bu maddenin, bak başlangıçta on derecede başlamış. on derece bunun altındadır. O zaman madde burada başlayacak. Buradan ısınmaya başlayacak. Doğru mu? Peki devam edelim. Sıcaklığı on derece olan maddenin belirli bir miktarının ısıtılmaya başladıktan sonra üçüncü dakikada erimeye başladı. Burası benim eridiğim noktam değil miydi? O zaman burası benim için üçüncü dakika. Zaman olarak çizersek burası da sıcaklık olursa ve on sekizinci dakikada da kaynamaya başladığı gözlenmiş. O zaman şunun başlangıç noktası da on sekizinci dakika olacak ve zaman grafiğini çiziniz. Birleştirelim. Evet, buyurun size istediği ölçünün sıcaklık zaman grafiği. Öğrenci şöyle bir hata yapar. Sakın ha gidip de erimeyi şurası almayın. Hocam şurası üç dakika yazmayın. Erimenin bittiği yer değil, erimenin başladığı yerden bahsediyor. Dolayısıyla erimeye başladığı nokta direkt burası. On sekizinci dakikada da kaynamaya başlıyor. O zaman başını alacaksınız. Baş gruplarını alacaksınız diyeceğiz. iki bin on altıda yakın bir tarihte çıkmış soruydu bu. Hemen devam edelim. Aşağıdakilerden arı bir katının şöyle arı bir katının ısıtılması ile ilgili iki bin on üç yılı sorusu. Demiş ki bakın katı madde vermiş burada. Soruda size katı olarak vermiş. Vermeseydi şu grafikten hiçbir şey anlaşılmazdı. Katı dediyse o zaman şöyle diyeceksin. Hocam katı, burası sıvı. Burası ne? Katı artı sıvı. Hemen bakalım. A katının ayırt edici bir özelliğidir. A neresi? Şurası. Katı sıvı halinde burada madde ne oluyor? Eriyor. Erime ayırt edici bir özelliktir. Mesela su sıfır derecede erir. Ne diyeceğiz buna? Deniz seviyesi bir atmosfer basınçta. Bu doğru. A katının kütlesiyle değişir. A dediği şey erime noktası değil miydi? Şimdi şöyle diyeceğiz. Mesela su sıfır derecede donar dedik değil mi? Bir bardak su mu? Bir kilo su mu? Veya on litre su mu sıfır derecede donar? Bakın tanımda öyle bir şey yok. Tanımda şöyle diyor. Deniz seviyesinde, deniz seviyesinde bir atmosfer basınçta su sıfır santigrat derecede donar. Kaç kilo su? Bak öyle bir şey söylemedi. Bu ifade yanlış.
Kütleli bir işiniz yok yani. Devam edelim. Uzun bir soru. Şöyle, saf sıvının ısıtılması ile ilgili sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar bakın gene sıvı demeseydi bu grafik anlaşılmazdı. Ee, aynı saf sıvı. İki sıvı da birbirinin aynısı. Peki iki sıvı birbirinin aynısıysa neyi farklı olabilir? Bakıyorum sıcaklıkları farklıymış. Bir dakika. Bu sıvı, gaz, sıvı, gaz dersem bu nokta bunun hal değiştirdiği, buharlaştığı nokta. Buharlaşma yeri. E bunun da yani kaynama yeri. Bir dakika. Kaynama noktası birbirinden farklı. İkinci durumda kaynama noktası yükselmiş. Bir sıvının kaynama noktası nasıl yükselebilir ki? Kaynama çünkü şuydu. Deniz seviyesinde tekrar edelim. Deniz seviyesi bir atmosfer basınç yani su yüz derecede kaynar. Bir dakika, kaynamayı sen nasıl değiştirebilirsin? Diyor ki su miktarını farklı alarak. Bir dakika, bir bardak suyla iki bardak su diye bir tanım yok ki burada. Isıtıcının gücünü farklı alarak, ısıtıcının gücünü farklı alırsan erken kaynar. Burada da o yok. Isıtmanın özdeş ısıtıcılarla farklı büyüklüklerdeki kaplar. Yani küçük bardak büyük bardak alırsan arkadaşlar her türlü yüz derecede kaynar. Bunu değiştirmiyorsun. Bak süreyi oynatıyorsun her seferinde. Isıtmanın özdeş ısıtıcılarla farklı sürelerde yapılmış olması. Tamam, bu da bunu etkilemez. Evet, cevabımız geliyor arkadaşlar. E şıkkı, ısıtmanın yükseltileri birbirinden farklı olduğunda. Evet, o zaman kaynama noktasını oynatabilirsiniz. Çünkü kaynama olayı ne dedik? Bir atmosferde gerçekleşiyor. Bir atmosfer basınçta su yüz derecede kaynar. Atmosfer yükseltiyle ala- alakalıdır. Çünkü dağın tepesine gittiğiniz zaman hemen gösterelim. Dağın tepesine gittiğinizde arkadaşlar dağın tepesinde gaz yok. Aşağılarda fabrikalardan, arabalardan gelen çok fazla gaz var. Aşağıda çok yoğun gaz var. Buradaki baskı fazla. Hocam yukarı çıktığınızda yukarıda hiçbir şey yok. Temiz hava, sadece çok az gaz var. İnsan da yok zaten. Dolayısıyla baskı az. Baskıyı azaltırsan su hemen kaynar. iki bin on ikide çıkmış bu soruda. Hemen hızlıca iki sorum kaldı, bitiriyorum arkadaşlar. X, Y, Z arı maddelerinin ne olduğunu vermemiş bize. Maddelerle ilgili hangisi doğrudur? Bakıyorum grafiğe. Erime ve kaynama. Size tavsiyem kesinlikle şuraları bölün. Bu tip sorular hep aynı çözülür. Bir maddenin erimeden önceki formu katıdır. Er, kat, e, erime ile kaynama arası sıvıdır. Buralarda da gazdır. Doğru mu? Şimdi hemen sorumuza bakalım. Katı sıvı gazımızı yazdık. Y yirmi beş derecede sıvı haldedir. Y nerede? Burada. yirmi beş derece nereye denk geliyor? Şuraya. Bu halde bir kere sıvı değil katı. Bu yanlış.
X eksi on beş derecede gaz haldedir. X nerede? Burada. Eksi on beş derece nereye denk geldi? Bu şuraya denk geliyor. Doğru mu? Eksi dokuz ile elli sekiz, elli sekiz arasına denk geliyor. Eksi on beşte bir kere sıvı halde. Bu da yanlış. Gaz değil. X, Y, Z maddeleri doksan üçte katı haldedir. doksan üç nerede? Şuraya denk geliyor. doksan üç. Bunun doksan üçü. Bunun doksan üç. Hepsi gaz formunda. Bir kere katı formunda değil. Geç. Z sıfır derecede sıvı haldedir. Z bu. sıfır derece nereye denk geldi? Şu aralığa denk geliyor. Eksi on dokuz ile altmış bir aralığına denk geliyor. Evet, Trabzonlular. Evet, sıfır derecede ne diyeceğiz? Şu aralığa denk geldi. Bu aralıkta nedir? Sıvıdır. Evet, bu seçenek doğru. Önceki yıllarda demek ki daha kolay soruyorlarmış. iki bin on bir Y G S. Hemen son sorumuzla kapanış yapalım. Saf bir madde ile ilgili ne olduğunu vermemiş ama saf madde yani element ya da bileşik. Dikkat edin. Element ya da bileşik. iki bin on bir aynı yılda iki tane demek ki soru sormuşlar. Katı halden sıvı hale geçmeye, katıdan sıvıya erime diyeceğiz. Donma demiş, yanlış. Sıvı halden gaz hale geçmeye buharlaşma demiş. Yoğuşma yazmış, yanlış. Sıvı halden katı hale geri dönüyor bu sefer, donacak, erime demiş, yanlış. Gaz halden sıvı hale geçmeye buharlaşma demiş, bu yoğuşma olacak, yanlış yazmış bunları. İki şık birbirinin yanlışı. Dolayısıyla son formda katı halden doğrudan gaz hale bakayım. Katıdan doğrudan gaz forma geçmeye derslerde ne diyoruz arkadaşlar? Kral Galatasaray diyoruz biz bunlara ya da kartlı geçiş sistemi yani süblimleşme diyoruz. Evet, Fero gibi oldu. Evet arkadaşlar, bu haftalık dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Evde kalın diyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.